Ailenizin eğitim ve eğlence kanalına hoş geldiniz.
1. sınıf matematik toplama test çalışması. Modelde gösterilen işlem aşağıdakilerden hangisidir? A. 5 artı 3 eşittir 8, B. 5 artı 5 eşittir 10, C. 5 artı 4 eşittir 9. Doğru cevap, C. 5 artı 4 eşittir 9. Yukarıdaki toplama işleminde elma ile gösterilen sayı kaçtır? A. 4, B. 5, C. 6. Doğru cevap, C. 6. 1, 6 kalem artı 3 kalem eşittir 9 kalem, 2, 5 kalem artı 2 kalem eşittir 7 kalem, 3, 4 kalem artı 3 kalem eşittir 6 kalem. Yukarıdaki toplama işlemlerinden hangisi yanlıştır? A, 3, B, 2, C, 1. Doğru seçenek, A, 3. 4 artı 4 eşittir yukarıdaki kiraz ile gösterilen sayı kaçtır? A, 7, B, 8, C, 9. Doğru cevap B, 8. Çiçek artı 3 eşittir 4 yukarıdaki toplama işleminde çiçek ile gösterilen sayı kaçtır? A, 3, B, 1, C, 2. Doğru seçenek B, 1. Görseldeki kelebeklerin iki fazlası kaç kelebek eder? A, 9, B, 10, C, 11. Doğru seçenek A, 9. Görseldeki çileklerin 3 fazlası kaç çilek eder? A, 9, B, 10, C, 11. Doğru seçenek A, 9. 2 portakal artı 1 portakal işleminin sonucu kaçtır? A, 5 portakal, B, 4 portakal, C, 3 portakal. Doğru seçenek C, 3 portakal. Yukarıdaki elmaların yanına 3 tane elma daha eklersek elmaların sayısı nasıl değişir? A. Değişmez, B. Azalır, C. Artar.
Doğru seçenek C, artar. 5 kalem 2 kalem daha kaç kalem eder? A, 6, B, 7, C, 8. Doğru seçenek B, 7. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.